Merhaba arkadaşlar. Nurgül'ün Tığ ve İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, emeklerim için de beğeni ve yorum yaparak bana destek olmayı unutmayın. Sağ alt köşedeki kırmızı abone ol butonuna basarak abone olabilir, zil butonunu açarak da çektiğim videolardan ilk önce siz haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle iki renkten size çok güzel bir model hazırladım. İkisi de iplerimin altın başak. Sarı 600 numara, yeşilim de 2 numara. Şöyle tığımın numarasını da göstereyim. Tığım da 22 numara. Sıralı bir model yapacağız sizlere. Çimeni bu şekilde bakın. Çimenini şöyle birazcık sizler için hazırladım arkadaşlar. Evet. Üst kısmını da beraber sizlerle yapacağız inşallah. Şimdi modelimizin anlatım kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle ikişer zincir çekerek tığ battılarımı hazırladım ve tığ battımızın içine sık iğne ile ipimi sabitledim. İlk başlarken bakın aynı bu şekilde ilk başlar gibi başlayacağız. Şöyle bir zincirimi muhakkak örümceğimizin altına çekiyoruz. İpimi uzattım. İpimi uzattığım boyut örümceğimi belirliyor büyüklüğünü. Bu şekilde örümceğimi kapattım. Şimdi bir tane başta bu şekilde bakın örümcek yaptıysanız tüm örümcekleri aynı büyüklükte yapmak zorundasınız. Birbirinin aynısı olmak zorunda. İki defa örümceğim üzerine doladım. 2, 3 ve 4. Dördüncü tığ battıma şöyle 2, 2, 2 alarak bu şekilde bir trabzan yaptım. Ve buraya 5 tane zincir çekiyorum. 3, 4 ve 5 zincir. 5 zincirimi kapatıyorum. Bu şekilde buraya bir kirpik yaptık. Geriye kalan kısma sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Evet. 4 tane sık iğnemi yapıyorum. 5. sık iğnemi de aynı trabzan yapmış olduğum yuvada bu şekilde yapıp sık iğne ile bu şekilde sabitliyorum. Evet, orta boy bir örümcek trabzan, 3 seferde aldığım trabzan ve tepesine 5 tane zincirden oluşan tomurcuk. 5. sık iğneyi de tığ battının içine kapatarak bu şekilde 5 tane sık iğne yaptık. Yine bir zincirimi çekiyorum. Şöyle ipimin boyutu dediğim gibi arkadaşlar örümceğimin oluşumunu, büyüklüğünü belirliyor. Bu şekilde orta boy örümceğimi yapıyorum. 2 defa tığımı doladım. 1, 2, 3. Dördüncü tığ battıya 2, 2, 2. 3 seferde aldığım trabzan ve tepesine 5 tane zincir çekiyorum. 5 zincirimi kapattım. Buraya bir tane tomurcuk yaptım. Hemen 1, 2, 3 ve 4. 4 tane bu şekilde sık iğnemi yapıyorum ve 5. sık iğnemi tığ battımın trabzan yaptığım aynı tığ battının içine kapatıyorum. Şöyle bakın arkadaşlar, şöyle yan tutayım. Bu şekil gözükmüyorsa yapmış olduğumuz bu şekilde çok hoş sık iğnelerinde şöyle hepsini muntazam yaparak güzel bir şekil almasını sağlıyoruz. Evet, şimdi tekrar bir tane daha yapalım. Bir zincirimi çekiyorum dibine. İpimi uzatıp şöyle orta boy bir örümcek yapıyorum buraya. Örümceğimin boyutu bu kadar. İki defa tığımı doladım. 1, 2, 3, 4. Dördüncü tığ battıya 2, 2 ve 2 alarak 3 seferde bir trabzan yaptım. Tepesine 5 zincir çekiyorum. Hemen 5 zincirimi kapattım. Buraya sık iğne ile tutturdum. Geri kalan kısma da 4 tane sık iğne, bir tane de tığ battı da 5 tane sık iğne yapıyoruz. Trabzanın içine 4 sık iğne, tığ battının içine bir sık iğne, 5 oldu. Bir zincir. Yine şöyle ipimi uzatıyorum. İpimi uzattığım boyutum örümceğimin büyüklüğünü sağlıyor. Bakın arkadaşlar, biraz sanki öbürüne göre büyük olduysa şöyle sökelim. Bakın ipimi şöyle uzattım. Onlarla aynı seviyede olan bir örümcek yaptım. İki defa tığımı doluyorum. 1, 2, 3, 4. tığ battıya girdim. Şöyle 2, 2, 2 alarak trabzanımı yaptım. Trabzanımın boyutu bu şekilde. 5 zincir çekiyorum ve kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5. yuvada. Yine dibine bir zincir çekiyorum. Şöyle anlaşıldığına göre yapabiliriz. İki defa doladım. 1, 2, 3, dördüncüye bu şekilde 2, 2, 2 alarak trabzanı yaptım. 5 zincir. 5 zincirimi kapatıyorum trabzanımı. Şöyle 1, şöyle 2, şöyle 3 ve 4.
Şimdi bir tane de yuvada 5. Evet. Sökülmesin diye şu şekilde bakın arkadaşlar. Bu şekilde bombilili bombilili örümceklerimizi ve alt sıramızı bu şekilde yapıyoruz. Şimdi ikinci sıramızın yapılışına geçelim. Bu şekilde ipimi tığıma tutturdum. 2 zincir çekerek bu 5 zincirden yapmış olduğumuz tomurcuğumuzun içine sık iğne ile ipimi sabitliyorum. Şöyle dibinde bir tane zincir çekiyorum. İpimi yine aynı büyüklükte arkadaşlar şöyle yapıyorum. Şimdi bir defa tığımı doladım ve bu ikinci yanındaki 5 zincirli yuvaya girip 2 2 alarak trabzan yaptım. Bir defa tığımı doluyorum. Yuvaya girip 2 2 alarak buraya toplamda 5 tane trabzan yapacağım. Bir defa tığımı doladım. Yuvaya girdim. 2 ve 2 3 oldu. Bir defa tığımı doluyorum. Yuvaya girip şöyle 2 2 alıyorum. Bir defa tığımı doluyorum. Bu yeşil yuvanın içine girip şöyle 2 2 alarak bakın buraya 5 tane ikili trabzan yaptım. 8 tane zincir çekiyorum. 6, 7 ve 8. Ters çevirdim. Bu yapmış olduğum ilk trabzanın tepe noktasından bakın örümceğime değil trabzanıma 8 zincirimi kapatıyorum. Şöyle düz tarafına dönüp dibine bir tane sık iğne yapıyorum. Evet. Şimdi buraya 1, 2, 3 ve 4 tane zincir çektim. 2 defa tığımı doluyorum. Hemen yuvaya girip şöyle 2, 2, 2 alarak trabzan yaptım. Şöyle yaklaştırayım trabzanıma. Yine 2 defa tığımı doladım. Yuvaya giriyorum. 2, 2 ve 2. 2 defa tığımı doluyorum. Şöyle baştaki 4 zincirimle beraber 4 tane trabzanım oldu. Hemen yine 3 tane çekiyorum. Başlarken 4, kapatırken 3 tane çekiyorum. Şöyle aşağı meyilli olduğu için bu şekilde bakın papatyanın ilk yaprağını yaptık. Yine 4 tane zincir çekiyorum. 2 defa tığımı doladım. Hemen bu 8 zincirli yuvanın içine ana yuvaya 2 2 alarak trabzanımı yaptım. 2 defa tığımı doladım. Yuvaya giriyorum. Şöyle 2 2 ve 2. 2 defa tığımı doladım.
Yuvaya girdim. 2, 2 ve 2 olarak bu şekilde trabzan yaptım. 1, 2 ve 3 tane zincirimi çekiyorum. Yuvaya girdim. Kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Şöyle bakın, yapraklarımızın sıkı sıkı aldığımız için trabzanlarımız çok güzel duruyor arkadaşlar. Şimdi buraya bir tane daha yapalım. 2 defa tığımı doladım. Yuvaya girdim. 2, 2 ve 2. 2 defa tığımı doluyorum. Yuvaya girdim. Şöyle 2, şöyle 2, şöyle 2. 2 defa tığımı doladım. Yuvaya girdim. 2, 2 ve 2. 4 tane bu şekilde trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3 tane zincir çekiyorum. Ana yuvanın içine girip sabitliyorum. Bu şekilde yapraklarımız oluştu. Çok güzel oldu. Bu tarz 2 2 alarak sıkı sıkı alırsanız böyle gerçek papatya yaprağı gibi çok güzel yapraklarınız olur. Her zamanki gibi örümcekten önce muhakkak bir zinciri dibine çekiyorum. Şöyle orta boy bir örümcek yapıyorum arkadaşlar. Ve buradaki 5 zincirimin içine kapatıyorum. Bu geçiş köprüm olacak. Bakın bunları bu geçiş örümceklerine göre örümceklerinizin büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Yine dibine muhakkak bir zinciri çekiyorum. Şöyle ipimi uzattım. Hemen yine orta boy bir örümceğimi yaptım. Şöyle bakın arkadaşlar, ne büyük ne küçük orta boy örümceğimizle bir defa doladım. Şimdi çiçek yapacağız. Orada bir tane böyle çubuk bırakıyorum. İkinciye trabzan olarak bu şekilde kapatıyorum. Şimdi yine aynısından buraya yapacağız. 5 tane trabzan, ikili trabzanımız olacak arkadaşlar. Şöyle bir defa tığımı doluyorum. Yeşil yuvaya girip 2, 2 olarak aldım. Bir defa tığımı doladım. Yeşil yuvaya girip 2, 2 olarak aldım. 3 oldu. Şöyle 2 ve 2. Bir defa tığımı doluyorum. Hemen 5. trabzanımı 2, 2 alarak buraya yaptım. 8 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şöyle çeviriyorum. Bakın buradaki örümceğime değil trabzanımın tepe noktasına bu şekilde girip sabitliyorum. Hemen döndüm düz tarafına. Dibine şöyle bir tane sık iğne yapıyorum.
Bu şekilde papatyalar daha güzel duruyor arkadaşlar. 4 tane zincir çekiyorum. 2 defa tığımı doladım ve yuvaya giriyorum. Şöyle 2 2 2 alarak trabzan yapıyorum. Bakın sıkı sıkı trabzanlarımı hiç boşluk bırakmadan aldım. Yine 2 defa doladım. Şöyle yaklaştırayım yaptığım trabzanı. 2 2 ve 2. Şöyle dibine çekin, oturtturun arkadaşlar. Yakın dursun zincirinize. 2 defa tığımı doladım. Hemen yuvaya giriyorum. 2 2 ve 2 alarak 3 seferde aldım. Ve zincirimle beraber burada 4 tane trabzanım var. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Ve buraya 4 çekince ayrık gibi duruyor. 3 güzel duruyor arkadaşlar. Hem aşağı oyuntulu böyle. Bakın 3 zincir böyle yaprağımı daha hoş durduruyor. Boşluk vermemiş oluyor. Şimdi yine 4 tane zincirimi çektim. 2 defa tığımı doluyorum. Aynı yuvaya şöyle 2 2 2 alarak şu sıkı sıkı trabzan yaptım. 2 defa tığımı doladım. Yuvanın içine giriyorum. 2 2 2 3 oldu. Tekrar 2 defa tığımı dolayıp şöyle yuvaya giriyorum. 2 2 ve 2 alarak 4 tane trabzan yaptım. 1 2 ve 3. Kapatıyorum yuvama. Tekrar 1 2 3 4 tane zincir çektim. Şöyle 3. yaprağım için kenara alıyorum. Buraya da bu şekilde 5 tane trabzan yapacağız. 2 defa tığımı doladım. Yuvama giriyorum. Şöyle 2, şöyle 2 ve şöyle 2. 2 defa tığımı doladım. Yuvaya giriyorum. 2, 2 ve 2. 2 defa tığımı doladım. Bakın bu 8 zincirli yuvaya giriyorum. Şöyle 2, 2 ve 2. 3 tane zincir çekiyorum. Bakın zincirimle beraber 4 tane oldu. Şimdi bu 3 zinciri de 5. trabzan olarak yuvada kapatıyorum. Ve ikinci papatya yaprağını da yapmış oldum. Bakın arkadaşlar. Şöyle yaprağım çok muntazam, güzel bir yaprak oldu. Dediğim gibi, umduğum gibi sarı da açtı arkadaşlar. Bakın sarı renkte, yeşilde gerçek bir papatya gibi oldu. Bir tane daha yapıp şöyle kapatalım. Bir zincirimizi çektik. Bakın dibine bir zincirimizi bu şekilde ipimi uzattım ve orta boy bu şekilde bir örümcek yapıyorum.
Arasına ara suyu olarak bir tane böyle boşluğu bırakıyorum. Bakın, örümceğimi bunun uzunluğu boyutunda ne gerdirme ne de toplanma olmasın. Tam karer bir örümcek çekin. Hemen yine ipimi uzatıyorum. Aynı büyüklükte bir tane daha buraya örümceğimi yapıyorum ve kapattım. Bir defa tığımı doladım. Hemen bakın ikinci boş çubuğuma geçip 2 2 alarak trabzan yaptım. Bir defa doladım. Bunu biraz hızlandıralım. 2. Bazen konuşurken <laughs> dilim dolanıyor. 3 4 ve 5. Evet, bu şekilde 5 tane trabzanı yaptım. Üzerine 8 zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7, 8. Hemen çevirdim bakın. Şöyle. Buradaki örümceğimizin dibinde olan şöyle kaybolmuş gibi duruyor ama biz ilk trabzanın tepesine bu şekilde sabitliyorum. Hemen düz yüzüne döndüm. Düz yüzüne dönür dönmez içine bu şekilde bir tane sık iğne yapın arkadaşlar. Daha güzel duruyor. 4 tane zincir çekiyorum. 2 defa tığımı doladım. Hemen yuvanın içine giriyorum. Şöyle 2, 2 ve 2 alarak şöyle de trabzan yaptım. Yine 2 defa tığımı doladım. Bakın. Yuvanın içine giriyorum. 2, 2, 2 olarak aldım. 3 oldu. Tekrar 2 defa tığımı dolayıp şöyle 2, 2 ve 2 aldım. Bu şekilde bakın sıkı sıkı çektim trabzanlarımı. 4 tane trabzan olunca da 3 zincirimi çekip yine 8 zincirli ana yuvada kapatıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4 zincir. Sıkı sıkı 4 zincirimi çekip şu şekilde hafif sağa meylettiriyorum. Diğer papatya yapraklarıma yer açılsın diye. 2 defa tığımı doladım. Hemen yuvaya girdim. Şöyle 2, bakın hiç aralığında boşluk bırakmadan sıkı sıkı çekiyorum. Ve trabzanlarım kalıp gibi dursun. 2 defa tığımı doladım. Şöyle 2. Hem de büyük olmuyor bakın. 3 seferde alındığı için o kadar fazla büyük bir yaprak olmuyor. Orta büyüklükte bir papatya yaprağı bu şekilde arada boşluk vermediğimiz için, uzatmadığımız için güzel duruyor. Şimdi 3 zincir çekiyorum. Zincirimle beraber 4 zincir olunca 3 zinciri çekip kapattım bu şekilde. Tekrar Sıkı sıkı 4 zincirimi çektim. 3. yaprak için tığımı doluyorum. Buraya yuvaya 2, 2 ve 2. 2 defa tığımı doladım. Aynı yuvanın içine şöyle 2, 2 ve 2. Dördüncü trabzan için tığımı doluyorum. Şöyle 2, 2 ve 2. 3 zincir. 3 zincirimi 5. trabzan olarak yuvada kapatıyorum. Şöyle dibine bir tane zincir çekiyorum. Her örümcekten önce muhakkak bu şekilde bir tane zincir çekelim ki örümceğimiz güzel dursun. Yine bakın şunu göstereyim. Örümceğimi büyüklüğünü şu uzatma belirliyor arkadaşlar. Bunu ne kadar uzatırsanız o kadar bu şekilde örümcek olur. Hemen bunu bir sonraki bu sık iğneli trabzanıma kapatıyorum. Yine dibinde bir zincir çekiyorum. Bakın bu şekilde uzattım ve buraya bir tane örümcek yaptım. Şimdi ikinciye geçerken bu şekilde bakın ikinci örümceğime bu şekilde bir defa dolayıp bu çubuğuma 2 2 alarak trabzan yapıyorum. Evet, bu şekilde buraya 5 tane trabzan yapıp devam edecek. Şöyle arkadaşlar bakın sizlerle 3 tane yaptık. Biraz daha yapıp çoğaltıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimi şöyle tamamladım. Bakın şöyle sallantılı halini tutayım. Çok güzel, çok zarif oldu. Şöyle ütüye de giden kalıp gibi bir model oldu. Şöyle ters tarafından bakın ütülediğiniz takdirde şöyle papatyanın yaprakları daha güzel açılacak. Bunlar arka tarafından incelecek inşallah. İncecik olacak yapraklarımız bu şekilde. Şöyle çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle bir de tülbentimizin üzerinde göstereyim. Işık açısından. Şöyle bir bakın. Hepsini bir arada tutayım. Evet, modelimiz bu şekilde. Sizler de arkadaşlarım emeklerim için şöyle beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız sevinirim. Şöyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.